Yeşil zeytinde, turşuda, peynirde ya da salamuralarda kullanacağımız geleneksel tuzlu yumurta ayarı yapıyorum. Bir yumurtamız, yeterli ölçüde kaya tuzumuz, bir tahta kaşığa, bir de karıştırma kabına ihtiyacımız var. Hangi kap için yumurta ayarı yapmak istiyorsak yumurta ayarımızı yapacağımız kabın dörtte üçünü suyla dolduralım. Ben normal musluk suyu kullanıyorum. Sizler dilediğiniz su çeşidini kullanabilirsiniz. Suyumu ölçtüm. Kabımı dörtte üç olacak şekilde suyla doldurdum. Ölçtüğüm suyu karıştırma kabına alıyorum. beş litrelik bir kap için ben dört buçuk su bardağı kaya tuzu kullanıyorum. Sizler daha tuzlu seviyorsanız beş bardak kaya tuzu da kullanabilirsiniz. Şu anda henüz karıştırmadım. Yumurtamı kaba bırakıyorum. Gördüğünüz gibi yumurta suyun altına çöktü. Yumurtanın kırılmaması için yumurtayı çıkartıyorum ve bir tahta kaşık yardımıyla tuz eriyene kadar karıştıralım. Henüz tuzlar erimedi. Gördüğünüz gibi yumurtayı suya bıraktım. Hala daha tam suyun yüzeyine çıkamadı. Bu karıştırıp tuzları eritmem gerektiği anlamına geliyor. Tuzları eritmeye devam edelim. Yumurtayı tekrar tuzlu suya bırakıyorum ve gördüğünüz gibi yumurta elli kuruş büyüklüğünde suyun yüzeyine çıkıncaya kadar tuzu karıştıralım. Geleneksel tuzlu yumurta ayarı ile hazırlanan turşularda, yeşil zeytinlerde ya da peynirlerde asla erime olmaz. Sizler de turşularınıza, peynirlerinize, hatta kırma yeşil zeytinlerinize dahi kullanabileceğiniz tuzlu yumurta ayarı hazır. Ben Nesrin. Bu tarifle yumurta ayarı hazırlayacak olan herkese şimdiden afiyet olsun.